Sivas Ziraat Odası Başkanı Hacı Çetindağ da, Başkan Çetindağ dedi ki Sivas'ımıza şeker fabrikası yakışır dedi. Evet. Yani bu kaç yıl önce söylenmişti hatırlıyorsun değil mi? Şöyle bir 20-30 yıl öncesine gitmek lazım. Hatta arazisi vardı, bekçisi, müdürü emekli oldu. Bunlar hep konuşuluyor. Ama şeker fabrikasının kendisi yok. Elimizde şeker pancarı anlamında üretim çok iyi durumda. İyiyiz. Ama biz ürettiğimiz pancarı ne yapıyoruz? Yanımızda, yöremizde, sağımızda, solumuzda şeker pancarı olan illere gönderiyoruz. İşte onlara göndermemek için bizim şeker fabrikasına ihtiyacımız var. İşte Sayın Çetindağ da bunu kamuoyuyla paylaştı. Bunu gündeme getirdi. Bununla ilgili neler söyledi? Bir duyalım bakalım.
Cumhurbaşkanımızın son müjdeleriyle beraber Demirağ Organize Sanayi'nin cazibe merkezine alınmasından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz Demir Çelik arazisinden dolayı oraya Demirağ Organize Sanayi kuruldu. Bunu da Cumhurbaşkanımız bu Sivas'a geldiğinde de bu sözü vermişti. Ben bundan dolayı da başta Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, Sayın Valimize gerçekten ayrı bir teşekkür ediyoruz. Çünkü her ilin yakalayamadığını Sivas bu Demirağ Organize'de yakalamış oldu. Son günlerde geçen hafta açıklanandan dolayı da Cumhurbaşkanımız Cazibe Merkezi'ne Demirağ Organize'nin alınmasından dolayı kendilerine biz Sivas çiftçimiz adına ve Sivas'ımız adına da heplerine şükranlarımızı sunuyoruz. Biliyorsunuz burada büyük şirketler yatırımlar yapacak. Bunun altyapıları da kurulmuş oldu. Hatta bazı şu anda faaliyete geçen firmalarımız var. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Ama şimdi yeni gelecek firmaların da bizim istediğimizde biliyorsunuz şeker fabrikasının Sivas'ta olmaması. Yaklaşık 1 milyon, 1 milyon 100 bin ton civarında da şeker pancarı hasatı var. Biz bütün çevre illerdeki fabrikalara da bunları veriyoruz. Bizim şu anda ürettiğimiz şeker fabrikası, şeker pancarının yaklaşık 2 tane fabrikaya tamamının ürününü biz vermiş oluyoruz. Biz de diyoruz ki şu anda Demirağ Organize Sanayi Kuruldu. Cazibe merkezine alındı. Buradan sizin kanalınıza, iş adamlarımıza, tüm Türkiye'deki iş adamlarımıza, Sivaslı iş adamlarımıza da bu cazibe merkezinden faydalanması için ve Sivas'ımıza da katkıda bulunması için şeker fabrikasının, özel bir şeker fabrikasının da Sivas'a kurulmasını istiyoruz. Burada da valimizin de tüm siyasilerimize, milletvekillerimize buna destek vereceğine adımız kadar eminiz. Ama Sivas'ımıza da yakışır diyorum çünkü illerimizin tamamında var. Sivas Tarım ve Hayvancılık şehri, bu potansiyel var. İki fabrikayı çalıştıracak şeker pancarı üretiyoruz ama bizim fabrikamız yok. Şu anda bu cazibe merkezini, Demirağ Cazibe Merkezi'ni değerlendirilerek sizlerin kanalıyla da buraya şeker fabrikasının inşallah İleride hazırlıkları yapılarak bunu kurulur. Çünkü kuracak iş adamımızın da çok büyük avantajları olacak. Ben bundan dolayı da bu cazibe merkezine alınmasından dolayı da bir daha söylüyorum. Başta Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, Sayın Valimize çok emek verdi. Bunlara belediye başkanımıza, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah sonuçları güzel olacak. Sivas'ımıza da şeker fabrikası yakışır diye düşünüyoruz. Cumhur.
Doğru söylüyor. Yani yakışır. Yani bunca yılın ardından müthiş yakışır. Evet. Sayın Çetindağ efendim, Sivas Ziraat Odası Başkanı, elimizde şeker pancarımız var ama neyimiz yok? Fabrikamız yok. İşte bu fabrikanın olması için Demirağ Organize Sanayi Bölgesi bir cazibe merkezi. Hani bununla ilgili bir adım atılabilir dedi. Böyle bir haber, böyle bir açıklama gündeme düştü Sayın Çetindağ'dan. Biz de efendim ekranlarınıza getirdik, sizlerle paylaştık. Hatta ilçe ziraat odaları da Ankara'da bir dizi ziyaretlerde bulundular. Onlar da şu anda tabii ki yoğun bir tempo içerisinde çalışıyorlar. Amaç nedir efendim? Şehre bir şeyler kazandırmak. Şehrin kalkınması için yeni yeni adımların atılması yönünde çalışmalar yapmak. Biz hepsine kolaylıklar diliyoruz. Umut ediyoruz ki Sayın Başkan Çetindağ'ın da söylemiş olduğu o şeker fabrikası var ya, yıllar sonra da olsa yapıldığını görürsek dünya gözüyle de buna şahitlik etmiş olacağız değil mi? İnşallah yapılır diyoruz.